Arkadaşlar merhaba. PartyTube'a hoş... Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar... <laughs> Ayağım vurdum ya. Nasıl? Yani merdivenden şöyle iniyor bir... Bir yıl sürdü bu dövme yapma, bir yıl sürdü. Mavi renk vücutta hiç tutmuyor falan. Neyse. Bir de şuna bak. Ağaç kökü yaptırmış omzuna. Yıldırım Bayazıt ama, evet. Arkadaşlar merhaba. PartyTube'a hoş geldiniz. Her barmen kendi şurubunu yapmalı, kendi soslarını hazırlamalı, saklama ve muhafaza koşullarını, hijyen koşullarını öğrenmeli ve işin sonunda likör yapmayı da öğrenmeli. O yüzden likörlerin temeli olarak bir barmenin en rahat bir şekilde hazırlayabileceği kolay içeriği sizlerle paylaşacağım. Limoncello. Limoncello adı üstünde limon ve şeker ve baz alkol, votka olarak eğer mümkünse belki etil alkolle yapanlar da vardır da en güvenli karşılığı vodkadır. Ve bununla beraber bir de tabii ki ya kavanoz ya da cam bir şişeye ihtiyacınız olur. Şimdi çok basit bir şekilde anlatacağım. Alkolün içerisine infüzyonlardan bahsediyoruz. Aroma taşıyıcı işlemleri, yani bir, aslında bir demleme diyebiliriz. Aslında alkolün içerisinde bir şeyleri bekleterek bir şeyi infüze etme işlemi ne demek? Demleme demek. Çay gibi düşünün. Sıcağın içerisine çayı atıyorsunuz ve sıcakla kurumuş çay yaprakları aktifleşiyor ve çayın rengini ve aromasını suya taşıyor. Bu demleme işlemini, demlemenin karşılığı olan infuse kelimesini alkolde herhangi bir ısı karşılığı olmaksızın ortam sıcaklığında aktifleştirebiliyorsunuz. Alkol çünkü hem taşıyıcıdır hem de aşındırıcıdır. Bu şu demek, ben şişemin içerisini vodka ile doldurdum ve bunun içerisine bir adet çubuk tarçın atarsam ve belli bir süre bekletirsem tarçının aromasını ve rengini almaya başlar gün geçtikçe. Ve tarçın aromalı bir vodkam olur. Çok kabaca anlatıyorum. Ama likör olabilmesi için bir, alkolün içerisinde şeker ve narenciye ya da veren herhangi bir hububatın kendi karşılığı oluyor olması lazım. Yani infüzle likörün arasındaki en büyük fark aslında temel olarak şeker diyebiliriz. Şimdi limoncello yapacağız. Ama infüzü iyi anlamanız için şunu söylüyorum alkolün özelliklerinden. Eğer vodkayı doldurdum, içerisine birazcık karabiber attım, karabiberli vodkam oldu. Karabiber, karanfil ve tarçın attım. Karışık baharatlı bir vodkam oldu. Parmağımı soktum, iki gün beklettim, Onurcan aromalı bir vodka oldu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben limon aromalarına sahip bir vodka yapmak için ilk önce limonun sadece kabuk kısmını alacağım. Bunu kabuk soyma bıçağıyla da yapabilirsiniz ama ilk önce Güvendiğiniz arkadaşlarınızın gittiğiniz her yere o kabuk soyma bıçağını da getiriyor olması lazım. Arkadaşım Görkem yine getirmemiş. Bıçak var abi diyor bir de. Yönlendirme de yapıyor. Kabu Kabuğu şu şekilde hafif etli bir şekilde alabilirim.
Bıçak var abi.
Sonra etlerini istersem seyreltirim tabi de. Olabildiğince sadece kabuk kısımlarını şöyle alıyorum. Kabaca elli mililitre için ya da yetmiş C L için beş adet limon yeterli olur. elli mililitre için de ben dört tane limon kabuğu kullanacağım. dört adet orta boy limonun sadece kabuk kısmına ihtiyacım var. Arkadaşlar şimdi kabukları soyduk. Bu işlemde bakın limona yakından bakalım. Bir şöyle aroma kanalları var. Bir böyle parlak kabuk var ve beyaz lifli bir yapı var. Bu beyaz lifli yapıyı o kabuk soyma bıçağıyla beraber olabildiğince az alıyorsunuz zaten. Onu getirmiyor olduğu için ben size bunu kabaca şöyle göstereyim. Bu beyaz yapı ne kadar azsa o kadar parlak bir limoncellonuz olur. Yani blurlanmaz, sedeflenmez. Ben şimdi kabaca bunu nasıl işleyeceğimizi göstereceğim. Ama önce şuna bakalım. Işığın önünde bir şu açıya bakabilir miyiz? Şu uçuşan yağları hatırladınız mı? İşte bu yağların hiç sıkılmadan bunun içine girmesi lazım. Böyle atıyorum. Geç bakalım. Hatta bunları daha da inceltebilirim o yüzden. Bunları bunun içerisine atıyorum. Atıyorum, atıyorum. Evet. Şimdi şunları hızlıca içerisine atabilirim. Siz böyle üç saniyede göstereceksiniz ama benim bütün günümü alıyor. Güzel limon kabuklarımızı şişemizin içine teptik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Birincisi bu limonların kabuk kısmını aldıktan sonra e, geri kalanını geri kalanını sıkarak e, kullanabilirsiniz. Atmıyorsunuz. Yani yüz video çektik artık bir şeyi bir çöpe atmadan önce yüz kere daha düşünmeniz gerektiğini artık biliyor olduğunuzu düşünüyorum. Ukala olmak istemiyorum ama canım zaten sıkkın. Limon kabuklarını doldurmuş olduğumuz kavanozumuzu ya da cam şişemizi, ağzı kapanabilir olması önemli sadece şişenin, vodka ile dolduruyorum. Şimdi şişeyi ağzına kadar doldurmayacağım. Nedenini söyleyeyim. Bir, belirli bir kısmını zaten e, vodka ve limon doldurdu ama vodkanın içinde kullandığım vodkanın alkol derecesi kırk. Ben e, bunu daha otuzlarda yirmilerde servis etmek istiyorum. O yüzden ilk önce vodka limonun aromalarını içine doğru alırken e, rengini ve aromalarını alacak zaten. İlk önce böyle bir iki hafta kadar bekleteceğim gölge bir yerde. İki hafta bekledikten sonra tabii ki daha önce yapmış olduğum böyle bir ürünle karşınıza geleceğim. Bakın neye benziyor. Renge bakın.
Sadece votka ve limon kabuklarının beklemesi sonrasında böyle bir renge ulaşıyorsunuz. Limonata gibi. Şimdi arkadaşlar tadalım. Renge bak. İşte limoncello böyle görünüyor. Ama yoğun bir şekilde limon aromalarına sahip bir votka. Şimdi infuse'la likörün arasındaki farkı ya da infuse'la bitter arasındaki en büyük farkı da anlatayım. Infuse belirli bir süre boyunca sadece bekletilen, aromalandırılan ve sonrasında içerisinden çıkartılan ürüne verilen isim. Bitter ise bu ürünün içerisinde mesela içindeki sıvı miktarından ne kadar fazla limon var içerisinde görüyor musunuz? Bu ürün bekledikçe limonun acı yağlarını da içerisine barındırarak votka karakterinden baskın bir limonu ortaya çıkartacak. Bu şu anda aslında bir bitter. Ben bunu şeker ve suyla açıp farklı baharatlar katarak e, likör haline dönüştüreceğim. Şimdi ilk önce tadıyorum. Limon aroması vodkaya çok güzel bir şekilde geçmiş. Peki bu baharatları ne yapıyoruz? Şimdi çubuk tarçından bir çubuk tarçının ortalama sekizde biri kadar bir parçayı, şu kadar bir parçayı bunun içerisine atıyorum. Unutmayın, limonu lezzetlendiriyorum. Eğer tarçını arttırırsam bu sefer limonun önüne geçebilecek baharatlar olacak. Karabiber. Bu kadar bir sıvıya maksimum üç adet, üç tane topçuk yeter. üç topçuk şu. Ve bu kadar bir sıvı için iki adet de karanfil yeterli olur. Şimdi ve bu ürünün içerisine şeker atacağım. Şeker tabii ki damağa bağlı ama ben olabildiğince bu kadar bir sıvıya, yani şişeye normalde ortalama on sekiz tane koyacaktım neredeyse. Üçte biri kadar olduğu için ben altı tane küp şeker koyabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi seni kırmayacağım, yedi. Kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Süper. Şimdi bunu bir iki hafta daha bekleteceğim. İlk şeker ve baharatlardan bağımsız bir şekilde bekletme yaparak limonun bütün aromasını vodkaya geçirdim. Sonraki süreçte ise içerisine baharat, şeker ilavesi yaptım. Ve böyle yaklaşık iki hafta daha gölgede bekledikten sonra suyla seyrelteceğim. Ve hatta süzüp suyla seyreltip beşte bir oranında suyla seyreltip içmeye hazır bir şekilde şişeleyip dolapta muhafaza edebileceğim.
Görseli de gayet güzel. Evet. Şu anda bu videonun sonunda size bitmiş ürünün halini de göstermek isterdim ama ne yazık ki o kadar uzun zamanımız yok. Lütfen siz deneyin ve hayal gücünüzü geliştirerek bunun içerisindeki limonu portakal görün. Portakal cello yapın. İsterseniz bunda kurutulmuş çilek veya şekeri aromalandırarak farklı farklı tatlar çıkartın. Sadece işte bunu mesela ülkemizde yaşayan birçok insan vişne likörü olarak yapıyor. Vişne liköründe de limon kabuğu gördüğünüz yere vişne koyuyorsunuz. Alkol koyuyorsunuz, baharat koyuyorsunuz, şeker koyuyorsunuz. Ağzını kapatıp turşu gibi kuruyorsunuz. İki, iki ay sonra çatır çatır bekletilerek olgunlaşmış bir likörünüz ortaya çıkıyor. Umarım limoncello'yu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bir likör daha bir sonraki videoda sizlerle beraber paylaşıyor olacağım. İlhamınızı açabiliyor olmak için lütfen takipte kalın.